Sağlık turizminde süreç nasıldır? Herkes girişimci olabilir mi? Genç girişimcilerin dikkat etmesi gerekenleri iş insanı Cansu Bilgili canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Cansu Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Filiz Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Kadın bir girişimci olarak öncelikle sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağlık turizmindesiniz.
Evet.
Sektöre girme motivasyonunuz ne oldu? Nasıl oldu?
Aslında nasıl oldu? Çok küçüklükten beri hastanelerde büyümüş bir kişiyim. Annemin hemşire olmasıyla ilgili.
Öyle mi?
O yüzden de evet, hasta çalışan ilişkilerini çok fazla gözlemlediğimi söyleyebilirim.
Aileden gelen bir şey.
Ve hep hasta sağlık sektöründe olma isteğim vardı. Ama tabii ilk başta girdiğimizde birçok kadının yaşadığı gibi dolandırmalar da yaşadık, çok sıkıntılar da yaşadık.
Ay, kadın diye genellemeyin, erkekler de dolandırılıyor.
Ama tabii ki evet, o da doğru, o da doğru, doğru söylüyorsunuz.
Aynen.
Ama tabii ki bu sektöre girdikten sonrasında artık bu iş benim işim dedim ve bu noktalara getirdiğimi söyleyebilirim.
Tam ben de size soracaktım zaten bu girişimciliğinizin ilerlediği yıllarda, günlerde en zor, sizi zorlayan, karşılaştığınız zorluk ne oldu?
Hı hı.
Dolandırılmanın dışında diyeyim.
Ne oldu? Aslında tabii daha böyle belki kelli felli bir kişi bakılıyor.
Sağlık turizmi çünkü çok kolay bir iş değil.
Hı hı.
Sağlık turizmi de son yıllarda ülkemizde ülke sıralama, dünya genelinde inanın ilk sıralardayız bu konuda. Çok da iyiyiz bu konuda, hani övünmek gibi olmasın.
Filiz Hanım, evet gerçekten iyiyiz ama artık bu konuyla ilgili çok ciddi belgeseller de yayınlanıyor. İngiltere'de ne yazık ki Türkiye'de yaşanan olumsuz durumlarla ilgili çok kaliteli merkezlerde, çok kaliteli hekimlerimiz de var ama sağlık turizmi konusunda uluslararası standartlara uygun olmanız gerekiyor. Yani her açıdan baktığımızda hem teknoloji anlamında hem yaklaşım anlamında ya da kişi buraya geldiğinde konuşulanla burada yapılanlar arasında gerçekten bir fark olmaması gerekiyor. Ama şu anda günümüzde baktığım zaman Hollanda'da olsun, İngiltere'de olsun, Almanya'da olsun ne yazık ki Türkiye'yi karalama kampanyaları başlatılıyor ve belgeseller yayınlanıyor. Tabii bunlar da üzüyor bizi. Hoş şeyler değil çünkü çok şey hak ediyor bu ülke.
Dünyanın her yerinde oluyor o olumsuzluklar. Hemen Türkiye'ye mal edilmesin böyle şeyler.
Muhakkak. Evet.
Ben yine de sağlık sektöründe dünyada en iyi sıralamada en iyi yerlerde olduğumuza inanıyorum. Hemen size şey sormak istiyorum. Saç ekimi için konuşalım değil mi? Aslında branşınızla alakalı.
Olur. Benim asıl branşım, evet.
Saç ekimi için kimler uygun adaylardır? Değerlendirmeleri nasıl yapıyorsunuz ve süreç nasıl işliyor?
Hı hı. Yani öncelikle tabii bir kişinin fizyolojik gelişimini tamamlamış olması lazım. Bunun dışında saç ekimine engel bir rahatsızlığının olmaması gerekir. Burada en önemlisi
Bunlar ne gibi bir rahatsızlıklar olabilir? Saç ekimi çünkü hani Sadece bir uyuşturmayla değil mi? Lokal anesteziyle yapılan bir işlem, ne gibi rahatsızlıklar varsa bunu yaptırmamalıyız.
Lokal anestezi. Hı hı. Hı hı. Şimdi mesela ileri derecede bir şeker rahatsızlığı varsa o zaman yara iyileşmesinde gecikme olabilir bu kişinin ve bu da çok büyük bir sıkıntıdır. Bunun dışında bir kalp rahatsızlığı olabilir kişinin. Doktor kontrolüyle tabii ki hastane ortamında yapıldığı zaman bir sorun olmayabilir. Hemofili gibi kanama rahatsızlığı olan kişiler olabilir. İlk aklıma gelenler bunlar.
Peki saç ekiminde kullanılan farklı yöntemler var. Bunlar neler?
Hı hı. Farklı yöntem derken tabii bu çok fazla reklamlarda yeni bir yöntem çıkmış gibi aslında çok fazla adlandırılıyor.
Aslında yıllardır aynı yapılan
Gerçekten öyle. 99 yılında FUT yöntemi vardı. İki kulak arkasından parça alıp dikiş atılan bir yöntemdi. Cerrahi bir işlemdi. Ama tabii o dönemden bu yana artık sadece FUE kullanılıyor. FUE nedir? Kıl kökünün tek tek alınıp ekilmesi yöntemidir. Bu yöntem dışında şöyle bir yöntem var.
başka bir yöntem var mı? <laughs>
Alım şekli aynı ancak ekim şekli kalem tekniği dediğimiz DHI yöntemi var. Bu yöntemin de avantajı uzun saça yapılan bir işlemdir. Yani saçı kesmeye gerek olmaz. Ama burada da bilinmesi gereken iki kulak arkasındaki saç yine kesilir aslında. Sadece o ön bölgedeki ekim yapılacak alanın kesilmeden yapılması yeni bir yöntem olarak sayılabilir.
Peki size bir hasta mı diyeyim ona ya? Hasta olmuyorlar değil mi?
Saç ektiren kişi diyorum ben genelde, öyle hasta demek doğru olmuyor, evet.
Hasta. <laughs> Evet, kişi geldi size. Saç ekimiyle ilgili süreç nasıl ilerliyor ve öncesi ve sonrasında nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Hı hı. Öncesinde tabii alkol, sigara kullanımı diyoruz öncelikle. Çünkü alkol kullanımında lokalde problemler yaşanabiliyor. Yaşanmaya da biliyor ama mutlaka dikkat edilirse çok daha iyi olur. Sigara kullanımı belki bir hafta 10 gün öncesinde azaltılabilir, bırakılırsa çok daha iyi olur. Bunun dışında kan sulandırıcı ilaçlardan uzak durmak gerekir. Eğer kullanılıyorsa doktor kontrolünde bırakılması gerekir. Bunun dışında işlem için öncesinde belki yine kan sulandırıcı ilaçlar geliyor aklıma. En önemlileri bunlar. Sonrasında dikkat edilmesi gerekenler.
Sanırım ben de onu diyecektim. Sonrasındaki iyileşme süreci nasıl oluyor?
Hı hı.
Ne kadar sürüyor o iyileşme süreci?
Hı hı. Tam 7 gün diyebiliriz aslında. Ekimi yaptıktan sonra 2 gün sonrasında bir yıkama işlemi gerçekleşir. Bu yıkama işlemi aynı periyotlar halinde 7. güne kadar devam eder. 7. günde ise biz bu temizlemeyi komple yaptığımızda artık dışarıdan bakıldığında sanki saç ektirmemişsiniz de saçlarınızı kısa kestirmişsiniz gibi oldukça güzel bir görüntü çıkar ortaya.
Günlük aktiviteye dönme zamanı.
Hı hı. Ağır spor yapmıyorsak kardiyo hareketleri ise bir hafta sonrasında yapabilir.
İşlemden çıktı sizden.
Yürüme, koşma, terleme, çünkü bu kişinin kendi teri, bunun bir zararı zaten olmaz. Ama eğer ağır spor yapıyorsa bir ay kadar bunu birazcık ötelemesi gerekir. Deniz ve havuz bir ay yasaktır. Bunun dışında çok da yasak yok aslında.
Ben saç ekimi yaptıran arkadaşlarımı gördüm. Şeyi çok merak ediyorum. Saç ekiminin Kalıcılığı ne kadar?
Hı hı.
Bir kere yapılması doğru mu? Yoksa gerçekten çok kalıcı olması için iki defa tekrarlanması mı gerekiyor?
Hı hı. Şimdi bu açıklıkla alakalı bir şey. Eğer açıklık büyük ise o zaman bir değil, iki, üç, bazen kafanın büyüklüğüne bağlı olarak 4 seansa ihtiyacı olabiliyor. Tabii evet, evet ama o kadar açmadan yapılırsa belki daha basit olabilir o kişi için de.
Çok da zor bir süreç ya.
Bunun dışında ne sormuştunuz? Gitti orada.
Saç ekimindeki o süreç yaptırdıktan sonra ne kadar zamanda dökülüyor?
Hı hı.
İkinciyi tekrarlamak gerekiyor mu?
Kalıcılığı.
Kalıcılığı ne kadar uzun sürüyor?
Evet, evet. Aslında ömür boyu kullanım demek doğru olur ama bu kimsenin başarısı değildir. İki kulak arkası erkeklerde ömür boyu dökülmeyen bölgedir. Oradan alınıp transfer edildiği için de ekim saçı kodlanmış bölge.
Niye acaba? Aa, çok enteresan.
Evet, dökülmemeye kodlanmış bölge. Bayanlarda ne yazık ki böyle bir bölge yok. Onlarda ömür boyu kullanım diyemiyoruz. Çünkü dökülme birçok alandan olmuş oluyor. Ve o yüzden de ektiğimiz saçın da arkasında bayanlarda duramıyoruz. Nasıl duramıyoruz? Eğer kök alınan bölgede dökülürse o zaman ekim saçı da dökülecek anlamına gelir. Ama erkeklerde iki kulak arkası ömür boyu dökülmediği için o bölgeden alınıp transfer edildiğinden dolayı ömür boyu dökülmez garantisi verilebiliyor aslında. Sakaldan da alınabiliyor, göğüsten de alınabiliyor.
Aa, öyle mi?
Tabii ama tabii bunlar kalıcı mı dersek yine aynı şey geçerli. Sakal bölgesinden alınan köklerin o bölgede yine bir dökülme olursa ekilen de dökülmüş olabilir ama bu çok tabii istisnai bir durum.
Kadınlar da saç ekimi yaptırmıyorlar ama şunu biliyorum, kaş ektiriyorlar.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Aslında aynı işlem mi?
Çok fazla. Aynı işlem.
Son yıllarda çünkü çok fazla görüyorum. Sosyal medyada da devamlı önüme düşüyor.
Evet, evet, evet.
Saç ekimi değil, kaş ekimi. Kadınların da en çok yaptırdığı uygulamalar arasındaymış.
Evet, artık çok da başarılı oluyor.
Siz yapıyor musunuz?
Evet, gerçekleştiriyoruz biz de. Sadece burada bilinmesi gereken bir konu var bence kaş ekimiyle ilgili.
Orada nereden alıyoruz kılları?
Saçtan alındığı için normalde bayanlarda şu bölgelerimiz uzar ve keseriz biz.
Saçta. Evet.
İşte belki 15, belki 20 günde bir. Ekilen kaşlar da uzayacaktır. O yüzden de mutlaka onların da kesileceğini bilerek yaptırmak gerekir bu işlemi.
Tabii canım yani.
Ve en önemlisi ince saçların alınması lazım. Çünkü yüz bölgesinde en önemli...
Çünkü kaş ekilmesi biraz çok göz önünde bir yer olduğu için, kaş da yüzün ifadesini çok belirlediği için bir de onların kıvrılma şeyi var.
Evet, çok önemli.
Yani kaş gerçekten aslında riskli, yaptırırken bir değil 3-5 kere düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru söylüyorsunuz. Evet, yani kıvırcık yapıda bir saç varsa zaten o ekim yapılmamalı. Uyum varsa, yani kaşın rengiyle saçın renginin de uyumlu olması lazım.
Koltuk altı kılından da alınabiliyor diye duymuştum.
Hı hı. Gerçekleştirmiyoruz çünkü birazcık kıvrıldığını görüyoruz onun. O yüzden de saçın tam alt bölgesi aslında buradaki tüyümsü saçlar bizim için kaş ekimi için en doğru alan olmuş oluyor hala.
Ben hemen kaşlarım çok yok ya, hemen merakımdan nasıl <laughs> soruyorum.
Evet.
Benim bu arada kaşlarım yok. Kaşlarımı kendim çiziyorum.
Görebiliyorum, evet. Pudralama tekniği var sanırım, değil mi?
Hafif bir pudralama tekniği var.
Evet.
Üzerine de işte kendim şekil veriyorum elimden geldiğince.
Hı hı, hı hı.
Şimdi saç ekimi yaptıracak olan kişiler aslında çok korkuyorlar.
Evet.
Herkes birbirini korkutur ya, böyle bir şey, çok ağrılı oluyor, süreç şöyle geçiyor.
Evet.
Uzun bir operasyon olduğunu biliyorum.
8 saat.
8-9 saat gibi sürebiliyor.
Rahat.
Peki bu operasyonu olmadan önceki ağrı, sonrasında ağrı, bu çok ağrılı bir süreç mi?
Hı hı, hı hı. Aslında hem öyle hem değil. Bu gerçekten nerede yapıldığına bağlı. Çünkü kök alınan bölgede kullanılan aparatların büyüklüğü ve küçüklüğüyle ilgili. Biz normalde gerçekten ağrı kesici dahi kullandırmıyoruz. Ama kullanılan eğer punchlar büyük olursa o zaman hasar da büyük olmuş oluyor. Ve o yüzden de ağrı kesici belki kullanılabilir. Ancak ben böyle ağrılı bir işlem olduğunu söylemenin yanlış olduğunu düşünüyorum tamamen.
Her işlem ağrılı mutlaka.
Ama bunda değil. Yani şöyle düşünün sadece, elinize bir iğne battığında sadece battığı anda bu acıyı hissedersiniz. Devamında olmaz. Saç ekiminde evet, yani bir kesi ya da dikiş olmadığı için ağrımasını gerektirecek bir durum yok.
Ha, süre gelen bir ağrı yok.
Aslında en önemli şey bence dikkat edilmesi gereken. Aman bir şey olmasın, bir yere sürtünmesin. O tedirginlikler bence çok daha aslında önemli. Çünkü ağrı kesici dediğim gibi kullanılmıyor. Ama elini bağlayıp uyuyanları biliyorum ben. Aman elim oraya gitmesin diye.
Kaşımayın diye.
O daha önemli. Yani tedirginlik aslında belki biraz daha fazla.
Peki sağlık turizmi, saç ekimi demişken şunu sormak istiyorum. Sağlık turizminde saç ekiminin önemi ne kadar?
Çok büyük.
Çünkü Türkiye'ye saç ekimiyle ilgili ciddi bir dönüş var.
Tabii. Yani hem fiyat bakımından bunu söyleyebiliriz.
Uygun muyuz diğer ülkelere göre?
Tabii ki. Yani şu anda euronun, doların geldiği noktalara baktığımızda, bundan 10 yıl öncesine baktığımızda şu anda çok daha tercih ediliyor. Bunun yanı sıra gerçekten kaliteli iş çıkarıyor Türkiye. Yani bu anlamda 10 yıl öncesinde biz normalde 3000-3500 ya da Türkiye geneli için söylemem gerekiyor ekilirken yurt dışında en fazla 500, 1000 greft ekilebiliyordu. Yani Türkiye bu anlamda cesaretli, onu söyleyebilirim ve kaliteli iş yaptığını söyleyebilirim. Bu şekilde.
Yani saç ekimi daha fazla.
Çok, çok.
Saç ekiminin arkasından ne geliyor?
Bu belgeseller bile yayınlanıyor.
Çok merak ettim. Saç ekiminin arkasından ne geliyor?
Plastik cerrahi, diş çok revaçta yine.
Plastik cerrahi. Dişin Avrupa'da, yurt dışında çok pahalı olduğunu biliyorum. Amerika'da yaşayan kız arkadaşım nedeniyle buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum, Sunacığıma.
Çok doğru.
Çünkü onlar ufacık bir sağlık problemleri için bile Türkiye'ye geliyorlar.
Çok doğru. Yani orada muayene için randevu almak bile belli bir zaman dilimi gerektiriyor. Burada çok daha rahat hasta direkt doktorla görüşebiliyor ama yurt dışında bunlar çok daha zor. Yani aile doktorunda bile randevu sistemiyle yapıldığı için En çok aslında bu yüzden de tercih ediyor olabilirler. Tabii, tabii.
Türkiye'yi değil mi? Türkiye'ye çünkü sağlık turizminde buraya gelirken konaklamaları falan her şey içinde bir paket programla geliyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Tabii her şey hazır olmalı. Hiçbir şey tesadüf ya da o anda gelişmemeli. Geleceği zaman mutlaka bilmeli. Bu otelde kalıyorum, burada işlemim olacak, şu şekilde bir programımız var şeklinde mutlaka her şeyin planlı olması gerekir.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Filiz Hanım.
Ayağınıza sağlık, size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.